Ya da tam tersi olsaydı. Şu anda Fenerbahçe'de işte Bankalar Birliği'nden çıkılmış, yeni transferleri gelmiş vesaire.
Bu arada evet, bu akşam o da oldu.
Ama Galatasaray Süper Kupayı kaybetmiş olsaydı çok daha sessiz ve böyle bir mutluluk dahi olsa çok daha böyle durağan bir mutluluk olarak geçerdi.
Kekremsi bir tat.
Abi bu böyle iki camia birbirini bu anlamda besliyor ve negatif etkiliyor diyebiliriz. Az önce ekrana getirdiğin tabloda da şunu söylemek istiyorum. Yani
Bir daha rica edelim Marco Asensio ile Anderson Talisca'nın son 9 lig maçı performansını.
mesela Fenerbahçe Alanya'da inanılmaz bir futbol oynadı mı? Ben hepinize sorayım.
Özellikle ilk yarı sezonun en kötü futbolu olabilir.
Bence ikinci yarıda yani
Aman aman değil ama herkesin garipsediği, araya girdim kusura bakma. Herkesin garipsediği, ben mesela anlam veremediğim bir değişiklik ve taktiksel hamleyle maçı çevirdi belki de.
evet.
Mert'i sol kanat bek yaptı. Yiğit Efe'nin herkes stopere geçeceğini, Oosterwolde'nin sol bek olacağını düşünüyordu. Savunmayı üçledi. Guendouzi sağ kanat bek oldu. Oyunu genişletti.
Takıma hakim işte abi adam.
Alanyaspor kaleye gelemedi.
Ve yani Yiğit Efe, Semedo değişikliğini gören 100 Fenerbahçeli'den 99'u ne yapıyor bu adam dedi yani, açık ve net söyleyelim.
Ki galibiyet gelmese eleştirilecekti.
Aynen öyle ama işte abi galibiyet nasıl geliyor? Galibiyet biraz da yetenekle geliyor abi. Şimdi Tedesco onu yaptı, bunu yaptı. Bu arada ben Tedesco'nun performansının harika olduğunu söylemem lazım ama yani özellikle şu kalite işine vurgu yapmamız lazım. Şimdi Asensio orada sol ayağında iki tane oyuncu önünü kapatamamış.
Önce dürtüyor topu.
Bir tane sürüyor, dribbling yapıyor ve topla beraber hızlanıyor. Yani tam şut mesafesine geliyor.
Ben şut çekeceğini sandım bu arada direkt.
Yani ben dedim ki ya vuracak yani.
Vurdu.
Vurmama ihtimali yok.
Ben bile görmedim.
Sıradan bir 10 numaranın vurmama ihtimali yok o.
Ekranda ben bile bakmadım Talisca'ya.
Evet, vuracak yani ve bir anda o hiç kimsenin görmediği, senin de ifade ettiğin gibi Talisca'ya nefis bir pas ve maçı çözüyor. Şimdi oyun olarak bak tekrar ediyorum, ben ikinci 45'te dahil olmak üzere çok yükseklerde bir oyundan bahsedemeyiz Fenerbahçe'de.
Bu arada ilk yarıda o son top direkten dönmese.
Çok daha zor olabilir ama mental olarak çok yukarıda Fenerbahçe. O anlamda sana katılıyorum.
Evet.
Yani futbolcu kazanacağız ümidini taşıyor. Yönetimde bir pozitif hava var. Bir de televizyonda izleyen taraftar bile şunu diyor yani. Biz birazdan gol atacağız.
Yiğit Efe Demir'in maç sonu açıklamasını görmeyenler olmuştur. Diyor ki geriye düşsek bile kazanacağımızı biliyoruz.
Bu geçen yıl olmayan.
Evet.
Geçen yıl bunun tam tersi vardı.
Mourinho zamanında
Ya da geçen yılki Galatasaray.
2-1 öne geçtim. 2-1 öne geçtim. Ne zaman 2-2 olacak diye bekliyordu Fenerbahçe taraftarı.
Evet.
Şu anda acaba üçüncüyü ne zaman atacağız diye bekliyor. Bunu başarmak daha bir sene oldu. Ne bir senesi yani, şurada 6 ay oldu geleli adam.
Eylül'de geldi Tedesco.
Eylül'de gel. Bunu başarmak çok büyük bir teknik adam başarısı. Yani bu takımı tabii ki tekrar söylüyorum, yönetimin o pozitif havası da bunun önemli etkenlerinden bir tanesi ama teknik adam dokunuşunu Fenerbahçe sonuna kadar hissediyor.
Şunu soracağım. Son programda yoktun açık alanda, hani geçen yılın son programında. Ondan önceki son programda bir cümleni hatırlıyorum. Ne olursa olsun Fenerbahçeliler hani çok havaya girmesin, hala Galatasaray en ciddi ve çok büyük farklı aday demiştin.
Şimdi bak
Şu an fikrin ne?
şu anda bak yine söylüyorum.
Şu anda Galatasaray formsuz durumda. Tamam mı? Çok net yani. Lemina'nın suratından da ben bunu anlıyorum. Sané'nin attığı driplingten de anlıyorum. İşte ne bileyim kalecinin hareketlerinden de, Uğurcan'ın hareketlerinden de anlıyorum. Galatasaray iyi durumda değil. Tamam mı? Ama bu böyle yani bu oyuncuların kalitesini biliyoruz. Bu böyle gitmeyecek. Bir yerde Galatasaray toparlayacak. Ha Avrupa'dan elenince toparlayacak. İşte ne bileyim bir yerde bir hava yakalayacak, bir ivme yakalayacak.
Kırılma.
Tamam mı? Şimdi ve bugün konuştuğumuzda yine Galatasaray'ın kadrosundan Fenerbahçe'ye en az 5-6 tane oyuncuyu 11'ine alır mısın diye sorsan yine alırım derim. Çünkü oyuncu kalitesi çok yüksek Galatasaray'ın. Bence Fenerbahçe'nin 1 Ocak ayında kapatabileceği bir fark değildi o Fenerbahçe Galatasaray maçındaki farktan bahsediyorum. Şimdi o ayrı bir konu. Ama şu anda bu form durumu devam ettiği sürece Fenerbahçe'nin her geçen gün şansı artıyor.
Rüzgar dönüyor biraz.
Ya çünkü o mental kırılmıyor, anladın mı Fenerbahçe'de? Bir şekilde öne çıkmayı başarıyor yarışta. Ha şimdi şöyle de bir şey var. Puantaj olarak sen de söyledin. Bir puan geridesin ama gittin Rams Park'ta Galatasaray'ı yendin, şampiyonsun. Bugün bu şartlar için, bu şartlar üzerinde söylüyorum.
Bir de tabii Kadıköy'de
Bunu bile elinde tutabilmesi bence Fenerbahçe'nin çok değerli bir şey.
Jhon Duran'ın o son dakikada attığı kafanın ne kadar önemli olduğunu anladık.
Aynen öyle. Bu ikili averaj yok şu anda mesela.
Şu an 4 puanda mesela fark. Evet, ikili averajı kaldırdın ortadan.
İkili averaj yok. Bunun ötesinde başka bir şey daha söyleyecektim. Safa dedi ya Galatasaray çok iyi bir transfer dönemi geçirmedi. Katılıyorum belli oranda. Mesela fiyat anlamında, işte genç oyuncu almama anlamında ben de eleştiriyorum.
Evet.
Ancak aldığı oyuncuların da çok kaliteli oyuncular olduğunun altını çizmemiz lazım. Yani Leroy Sané'ler, İlkaylar, Uğurcan
Üst düzey oyuncu aldı. Ben sadece transfer başarısı demem.
A milli takım kalecisi.
Fiyatlar belli çünkü. Onu verirsen alırsın.
Evet, aldığı oyuncuların tek tek baktığında kalitesine kimse bir şey söyleyemez. Bu adamın Galatasaray'da ne işi var diyemezsin yani. Hiçbirine diyemezsin. Bence Fenerbahçe Galatasaray'dan daha kötü bir yaz transfer sezonu geçirdi.
Evet.
Bak tek tek bakalım.
Katılıyorum.
Skriniar tartışmasız.
Ederson.
Asensio tartışmasız. Ederson tartışmasız. Şimdi hadi Guendouzi'yi katalım ona. Şu anda Galatasaray maçı performans.
Semedo çok inişli çıkışlı bir.
Archie Brown,
Archie Brown soru işi.
Brown zaten yok.
Edson da
Kerem Nene'yi söylemeye gerek yok.
Kerem Nenene 4.
bence Edson da
Duran.
Edson iki kere sakatlandı abi.
yani
Ki
Edson bir ay iki kere
evet.
West Ham United bazı oyuncularını satıyor.
sakatlandı.
Erken çağırma ihtimali varmış. Ben üzülecek Fenerbahçeli şu an pek düşünmüyorum.
Yok, hiç üzülmez.
Zaten o Kante gelirse yani o bambaşka bir konu olur.
Evet zaten. Duran.
Jhon Duran da tartışılıyor abi. Baktığın zaman.
Bu arada hazır sen lafını açtın. N'Golo Kante'yi sorayım. Biraz böyle sanki Fenerbahçe yönetimi hani iyi havanın da verdiği gazla biraz sanki böyle erken deklare etti.
Erken konuşuldu orada.
İşte o kısa bir video var. Sayın Ertan Torunoğulları'na tribünde soruyorlar. Kante geliyor diyor ama işte böyle birçok Selahattin Baki başta olmak üzere birçok bu işi bilen insanların da yorumu şu: Araplar böyle konuları hiç sevmez.
Yine Volkan'laydık burada değil mi?
Çünkü elleri, gözleri, karınları tok. Yani para ihtiyaçları yok. Oyalayabildikleri kadar oyalarlar derler. Sanki şu an biraz sürüncemede.
Şimdi çok açık ve net söyleyeyim. En son söyleyeceğim en baş söyleyeyim.
Tabii.
Menajerin gazına gelindi. Tamam.
Yani tamam, dünyaca ünlü bir oyuncu. Zaten.
Peki şu an ben de şunu sorayım tam devam etmeden. Yakın mı görüyorsun, uzak mı transferi?
Yani şu anda belirsiz.
Çok ortada diyorsun.
İkisinin evet.
Halbuki bu deneyimi de var Fenerbahçe'nin. Tabii yönetim değişti yani. Jhon Duran süreci, Talisca süreci. Talisca'da da yani oluyor mu, olmuyor mu?
Ama eski yönetim o.
Ama abi şimdi biz hatırlıyorsak bunları yöneticinin de hatırlaması lazım.
Tabii ki ama şimdi bak orada iki tane olay var, onu anlatacağım. Şimdi bir kere menajer diyor ki siz diyor okeyseniz Kante diyor daha düşük fiyata gelmeye okey. Siz okeyseniz 2,5 yıllık sözleşmeye biz diyor bedelsiz alabiliyoruz bonservisimizi diyor. Bunu 2-3 kere soruyorlar. Tamam mı? Ve adam evet kesin diyor. Yani bunu konfirme ediyor Fenerbahçe. Tamam mı? Yani El İttihat'tan oyuncu bedelsiz çıkıyor. Menajerin ifadesi ama.
Hı hı.
Şimdi bak hatayı orada yapıyorlar.
Kulübe hiç sormuyorlar.
Nasıl olsa bitti diye gidiyorlar. Kulüp de değil. Yönetim. Suudi Arabistan lig yönetimi.
Burada devlet karışıyor orada o işlere.
El İttihad'ın hiçbir söz hakkı yok orada.
Evet.
El İttihad, Pro Lig ver derse verir onu.
Bir komisyon var, onlar karışıyor.
Anladın mı? Bir, iki tane olay var. Bir, Kante Dünya Kupası için Suudi Arabistan'dan ayrılmak istiyor haberi. Tamam mı? Çünkü yani neden?
İmajı zedeleniyor.
Ha, biz köy ligi miyiz?
Evet.
Bir bu.
Lan o kadar yatırım yapıyoruz,
Ha.
Küçük düşürücü bir açıklama olarak
boşuna mı yapıyoruz diyor.
Onlar o itibar konularına
görüyorlar.
Bir, iki, üçte bir fiyatına Fenerbahçe'ye gidiyor.
çok şey yapıyorlar ya.
Şimdi bu adamlarla parayla konuşamazsın. Tamam mı? Bu adamlara ya işte şu kadar verelim de ver falan öyle bir şey olmaz.
Yenemezsin parayla.
Adam vermiyorum dedi mi geçmiş olsun, kapat dükkanı. Şimdi öyle bir durum yok ama. Burada bu hatanı, bu bir hatadır. Menajeri ilk başta menajer dedim ama burada yöneticisi de sportif direktörü de tecrübeli olacak. Menajer diyecek ki sen bana kağıt getir serbest kaldığına dair, hemen sözleşmeyi yapalım diyeceksin adama.
Evet.
Madem bunu sana vaat ediyorsa sen onu yapacaksın.
Tabii sözleşmeyi gösterecek.
Ha, şimdi bunu yapmadığın anda hani o bir de video çektiriyorsun, gidiyorlar geliyorlar.
Tabii.
PR işlerinden o yüzden rahatsız oluyorum dedim az önce. Yani evet. Bu da beni rahatsız ediyor.
Olacak transferi olduramayacağım belki de.
Ha şimdi oraya o videoyla gidiyorsan o Kante'yle döneceksin abi. Tamam mı?
Ve de kozları tamamen karşıya verdin.
Ha şimdi bu saatten sonra iş tamamen Pro Lig'i ikna etmek. Diyecek ki Fenerbahçe ya tamam biz bir hata ettik. Menajerin gazına geldik. Ama bizim sizinle iyi ilişkilerimiz var. İşte Talisca'dan geçen sezon. Ondan önce Garry Rodrigues. Oyuncu da gönderdik bu lige. Yusuf Akçiçek'i de gönderdik. Vesaire. İlişkilerimiz var. Yani bunu bizim için bir seferlik hatayı affedelim, çözelim derse olur. Yani şu yok bak. İşte deniyor ya bonservissiz bırakmıyor. E tamam para verelim. Ya bir para yok ortada. Hani Kante'nin bonservisi şu.
Diyeceğim bir para yok.
Belli değil.
Ya bir de Kante oraya giderken bu Suudi Arabistan Ligi'nin şekillenmesini bir elçilik Ronaldo gibi düşün
Elçin.
Tabii.
yani.
Aynen.
En büyük yüzlerinden biri.
Adam yani bir evet Kante.
Benzema, Ronaldo, Kante. Evet.
Yani üç tane şey taşıyıcı kolon olarak düşün.
Tabii.
Mane'yi koyabiliriz.
Ve dikkat et. Bak 2,5 yıl orada kaldı.
En başta Neymar vardı tabii. Oynayamadan döndü.
Var ve 2,5 yıl orada kaldı. Giden oyuncu yarım sezon sonra ben ayrılmak istiyorum diyor.
Ve en üst seviyede oynayan hala Cristiano Ronaldo ile beraber.
Ha, aynen öyle. Benzema da biraz oynuyor herhalde.
Son dönemde düşüşte.
Ha.
Oynuyor.
Yani bunu unutmamak lazım.
Evet.
Kante'ye bakış açısı çok farklı şeyin, ligin.
Ali abi senden bir Fenerbahçe yorumu rica edeyim. Özellikle saha içi.
Ya maçla alakalı mı?
Hem saha içi hem transfer genel bir yorum.
Ya ben hala şimdi geçen günü de böyle arkadaş ortamında otururken ben de hep şu kafamda var. Fenerbahçe'de beni tatmin etmeyen bir şey var oyununda. Derken son aklıma denk geldi. Yani tank yani şey oldu. Dedim ki bunun tek sorumlusu Tedesco. Şimdi ben Alanya maçı iki farklı yönden ele bakmak lazım. Yani ilk yarıdaki Fenerbahçe sahada olmayan bir Fenerbahçe.
Çok kötü.
Şimdi ikinci yarı tamam oyuncu değişiklikleri falan filan ama şimdi bir de şu da var. Maçın kırılma anı bana göre 45+1'de direkten dönen top.
Ruan'ın şutu.
Alanya 3-1 girse devreye Fenerbahçe tamamen demoralize olacak. Yani o maçı belki çevirme şansı çok az olacak yani.
Az.
Şimdi kaliteli ayak ortaya çıkınca takımı coşturuyor.
Evet.
Ben yine Fenerbahçe'nin bu şimdi Tedesco nasıl bir teknik direktör biliyor musun? Tedesco sezon sonu biter, takımına getirirsin, sana takımı kuran bir planlama teknik direktörü aslında Tedesco. Tedesco gibi bir teknik direktöre 4-5 senelik bir vadeyle bakacaksın. Şimdi ben Tedesco'yu da fazla şey yapmak istemiyorum. Bu takım Tedesco'nun değil. Bu bildiğin Mourinho'dan enkaz devraldı yani.
Düzenlemeye çalışıyor.
Mourinho'dan enkaz devraldı kardeşim.
%100 katılıyorum.
Enkaz devraldı.
Özellikle kondisyon anlamında.
Bence kadro anlamında da.
Demek istediğim kadro anlamında da öyle. Ama kondisyon anlamında yani bir tık daha önde.
Evet.
Ama Tedesco'nun oyun anlayışı bakıyorum bakıyorum biraz Lucescu'ya benzetiyorum. Ki ama Lucescu da mesela iyi oyuncularla oynayıp yine evet 1-0 garantici oyun oynatırdı ama yine
Daha çözüm odaklı abi.
göze hoş gelen futbol da şimdi Fenerbahçe'de bazen hiç göze hoş böyle sabırla oynuyor, sabırla.
Evet.
Bu da belki de Fenerbahçe için en doğru oyun planı belki de bu. Çünkü yıllardır Fenerbahçe 10-12 senedir şampiyon olamadığı için, yani coşkulu oynadığı zamanlarda bile sonuca ulaşamadığı için belki de bu var ama şimdi ben de diyorum ki abi eldeki malzemeye bakıyorum.
Evet.
Abi eldeki malzeme Galatasaray'ın kadrosundan daha derin.
Hele son yapılan sayısal anlamda, hele ki son yapılan transferlerden sonra.
Sayısal anlamda.
Derinlik anlamında. Yani atıyorum İsmail çıktı, o giriyor, o çıktı, Guendouzi geliyor, o çıkıyor, bilmem ne giriyor. Orta sahada bir zenginlik var Fenerbahçe'de yani elit. Yani sosyete takımı gibi, Real Madrid gibi yani, anladın mı? Şimdi ama işte bu oyuncu grubunda da mesela şahlandırması lazım. Yani mesela Fenerbahçe kendi evinde de aynı futbolu oynuyor mesela. O coşkuyu veremiyor mesela. O coşku tribünlerde var. Ama o futbolda yok. Tedesco belki de şundan dolayı da yapıyor olabilir. Şimdi adamı da çok da
Ama baktığımız zaman da ligin en golcü takımı mesela.
ya abi bak Fenerbahçe'de oyun skora gitme anlamında orada burada yok ama Fenerbahçe yine kırılgan bir takım. Bak yine kırılgan bir takım. Alanya maçı 3-1 bitse ilk yarı Fenerbahçe o maçı çeviremez.
Evet.
Kırılganlık var. Galatasaray'da düşüş var. Galatasaray'da kırılganlık yok.
Sen maç içi kırılganlıktan değil, kulüp kırılganlığından bahsediyorsun.
Evet. Şimdi Galatasaray'da düşüş var. Galatasaray'da kırılganlık yok.
Evet.
Galatasaray bir şekilde o toparlanmayı daha çabuk acil yapıyor. Şimdi Tedesco'ya da fazla da şey yapmak istemiyorum. Adamın da iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Adam da hayatında belki de kariyerinde ilk defa böyle büyük bir şaşalı bir kulüpte çalışıyor abi.
Bir de başına gelmeyen kalmadı 5 aydır.
Şimdi tamam Belçika milli takımda çalıştı ama kısa sürede çalıştı. Bir başarısı yok. Leipzig'te bir başarısı var ama şimdi Fenerbahçe dediğin zaman abi akan sular duruyor şimdi.
Ya bir
Böyle bir psikoloji hiç maruz kalmamıştır
Adam orada
de abi şunu söyleyeyim.
hiçbir kulüpte. Yani buradaki psikoloji başka bir psikoloji yönetmesi gereken.
tabii şimdi onun üzerindeki baskı, bak onun üzerindeki baskı şu anda Türkiye'de kimsede yok.
Abi geldiği hafta başkan değişti. Başkan gözaltına alındı.
Tabii yaşı genç.
Bir ara kaç puana çıkmıştı Volkan abi fark?
Takım kaptanı tutuklandı.
6 ya da 7.
6.
Bak
6 mı?
6-7 oldu değil mi?
yaşı genç.
7. hafta maç fazlasıyla 9 puan öndeydi
85'te.
Bak yaşı
Galatasaray.
Ha,
genç.
21-12 idi.
tamam.
7. hafta maç fazlasıyla.
Yaşı genç. Futbolu erken yaşta bırakmış, erken yaşta teknik direktörlük yapmış. Almanya'da yaparsın. Almanya'da sana kimse bir şey demez. Almanya'da Devin Özek'e bile kimse bir şey demiyordu.
Alman zaten. Yani oranın çocuğu.
Anladın mı? Yani dolayısıyla burada burası çok farklı abi. Ama adam burada Fenerbahçe'yi bir şampiyon yaparsa ondan sonra kariyeri başka yere
Kariyeri başka yere gidebilir.
Evet.
gider. Ama ben yine de yani pek yani Fenerbahçe'nin bilmiyorum yani sağlam gitmeye çalışıyor ama şampiyonluk için tamam bir puana indi. Her şey olabilir. Ya ona bakarsan şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Son cümlemi söyleyeyim de.
Yo, ikinci bölümde de devam ederiz. Sorun yok.
Şimdi mesela Beşiktaş'ın liderler arasındaki puan farkı 11. Mantalite şu olması lazım normalde Beşiktaş'ın. Kardeşim 11 puan var ya, biz daha önce de 11 puandan Fenerbahçe şampiyon oldu deyip ona göre hareket etmesi gerekir aslında normal şartlarda baktığında. 11 puan kapanacak bir fark mı?
Evet.
Kapanacak bir fark. Ama biz başka şeyler konuşuyoruz. O yüzden şimdi Fenerbahçe'de Galatasaray mesela Trabzon bak sessiz ve derinden gelmeye devam ediyor. Şimdi bunu kimse konuşmuyor Trabzon'u.
Şimdi hep Galatasaray Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Aradaki puan farkı 1'e indi. Bilmem ne. Ama Trabzon var. Göztepe kazanmış. Devam ediyorlar.
Trabzon biraz şey rüzgarı. Gençler Birliği maçının rüzgarı oldu hala.
İkinci bölüm konuşacağız da.
O maçı kazansa 2 puana 1 puan işte abi.
Yani.
Fark.
Ama ligin ikinci yarıları her zaman zaten zor geçecek.
Evet.
Bunu gördük. Galatasaray maçında gördük. Fenerbahçe maçında gördük. Beşiktaş maçında gördük. Trabzon maçında da gördük.
Bu hafta Fener Göztepe var.
İşte zor abi ligin
Trabzon Fenerbahçe maçı ne zamandı?
14 Şubat'ta.
Yakın zamanda o da.
yani
Bugün
3 hafta sonra.
bu Türkiye'de bak ben 30 yıldır bu işi yapıyorum, hep söylüyorum.
gördüm 14 Şubat'ta
Ligin ilk yarıları puan topladığın kadar toplayacaksın abi.
Evet.
Galatasaray 3 yıldır hep bunu yapıyor. Bu sene birazcık Galatasaray yine öndeydi ama kendi göbeğini kendi kesti
sakatlıklardan sallandı abi.
Size ikinci bölüm başında söz vermek istiyorum.
Metin'in dediği gibi.
Hani sıkışmasın.
Tabii.
Fenerbahçe'yi konuşabilin istiyorum.
Estağfurullah kardeşim.
Son 6-7 dakika üçgenimiz var bugün bir tane. Onu ilk bölümün sonunda yapalım. İkinci bölümde Fenerbahçe'nin kalan kısmıyla Trabzonspor'u ve Beşiktaş'ı konuşalım. Şimdi malum devre arası transfer dönemindeyiz. Yakın zamanda dört büyüklerin devre arasında yaptığı ikişer transferi seçtim. Nereden geldiklerini soracağız ama şöyle yapacağım. Hangi takımı soruyorsam en son ondan rica edeceğim. Hani daha bilmesi muhtemel diye.
Bir daha tekrarlar mısın?
Dört büyüklerin devre arasında son dönemde yaptığı ikişer transferden seçtim.
Tamam.
Onların hangi takımdan alındığını.
Hangi takımdan geldiklerini soracaksın.
Atıyorum Fenerbahçeli birini soruyorsam en son Volkan abiye soracağım ki bilmeniz daha muhtemel diye.
Evet.
İlk ismimiz Galatasaray'dan bir isim. O yüzden Metin abiye son soracağım. Ali abi, Christian Luyindama Galatasaray'a nereden gelmişti hatırlar mısın? Bence listedeki de en zor iki taneden biri bu arada. Bundan daha zor çok yok yani. Çok acayip isimler seçmedim.
Luyindama Fransa'dan geldi galiba ya.
Yanlış. Volkan abi.
Genk.
Yakın.
Belçika'dan geldi. Kulüp Brugge olması lazım.
Belçika.
Metin abi sen doğruyu biliyor musun?
Ben Belçika olarak biliyorum.
Belçika doğru.
Belçika.
Belçika kesin canım.
Genk olabilir mi?
Standart Liège.
Aa.
Standart Liège.
Genk'i ben söyledim.
Standart.
Sen.
Ben de
Standart diye.